Mavi gözlü şehir olarak nitelenen huzurun ve sakinliğin kenti Tekirdağ'ın Süleymanpaşa sahili vatandaşların güneşli günlerde mutluluğuna mutluluk katıyor. Yazdan kalma günlerin yaşandığı Tekirdağ'da sahilin güzelliğinin tadını çıkarmak için evlerinden çıkan vatandaşlar eş, çocuk, arkadaş ve dostlarıyla birlikte iç ısıtan saatler geçiriyor. Karınlarını doyurmak için kıyıda çığlık çığlığa uçuşup adeta birbirleriyle yarışan martıların sesine günlük kazancını çıkarmak için çay bahçesinde oturanlara özel konser veren cümbüş ustasının sesi karıştı.
Onu bilmem siz çaldırdım. Olmasın ömrü boyunca. Bana cefa ediyorlar bilmem nedendir. Benim aşkım seni kandırdı dünya.
Çay içip denizi seyrederken güneş ısısından yararlanmaya çalışanların az ötesinde ise taze balık yemeyi hedefleyenler olta sallıyordu. Çocuk parkının canlılığı ise ayrı bir güzellik oluşturuyordu. Birlikte eğlenen çocukların sevinci anne babaların heyecanıyla bütünleşmişti. Bir banka oturup sohbet eden çiftlerin gözleri ise aynı zamanda parkta oynayan çocuklarının üzerindeydi. Sakinlik, huzur ve dinlenme her canlının olduğu kadar biz insanlar için de önemli bir ihtiyaç. Tekirdağ sahili de bu ihtiyacımızı karşıladığımız özel yerlerden biri. Kıymetini bilmek gerekir.